Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kamera arkası videosu ile yine sizlerleyim. Görüntülerde şu anda görüyorsunuz, Boran bir şeyler yapmaya çalışıyor ve anında yere yıkılıyor. Sebep ise Cihan'ın helikopterin içinden düşerek Alya'yı Cihan Deniz'e alarak yeni değil, eski konak değil, yaşadığı o konağa götürüyor. Evet arkadaşlar, çiftlik konağında bugünden sonra Cihal bir ailesi göreceğiz. Artık Cihal eski konağa bile dönmeyecek. Bu yüzden annesiyle de sanki bir kırgınlığı olacak. Sadakat bunun vicdanını tabii ki çekecek. Evet arkadaşlar, yepyeni kamera arkası görüntülerimiz var. Cihal'ın çektiği o muhteşem helikopter sahnesinden gelen yepyeni karelerle yeniden birlikte olacağım.